Rus ordusu bu kayıplarla iyice tükendi değerli izleyenler. Hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ukrayna'ya savaş açan Rus ordusunun yirmi bin sekiz yüz asker, yüz altmış dokuz uçak, yüz elli helikopter ve sekiz yüz iki tankını kaybettiği belirtildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi Nisan dönemindeki kayıplarıyla ilgili açıklama yaptı. Açıklamaya göre Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan yirmi bin sekiz yüz asker öldürüldü. Ruslara ait yüz altmış dokuz uçak, yüz elli helikopter, sekiz yüz iki tank, iki bin altmış üç zırhlı araç, üç yüz seksen altı top, yüz otuz iki roket atar sistemi ve altmış yedi hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri bin dört yüz doksan beş araç, sekiz gemi ve hafif sürat teknesi, yetmiş altı yakıt aracı ve yüz elli sekiz insansız hava aracını da kaybetti. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yirmi beş Mart'ta yapılan açıklamada Ukrayna'da bin üç yüz elli bir Rus askerinin öldüğü duyurulmuştu. O tarihten itibaren Rusya ölümlerle alakalı bir açıklama daha yapmadı.